Da bir sürü çile çektik. Sağ olsun doktorlarım yardım etti. O da şimdi orada. Bir taraftan hayat akıyor karşında Çağlayan Adliyesi. Böyle bir durum yani e, böyle böyle kötü bir durum aslında. İnsan bir taraftan da lan ne yapıyorum diyor. Keyfim yok görüyorsunuz. Selahattin Bey'in mesajını da sizinle paylaşayım istiyorum. Evet. Okuyabilirsem vallahi okuyacağım. Seni seviyorum Can abim diye ee, bitmiş. Seni seviyoruz Sırrı abi. Barış elçisi olmak zor iştir. Her türlü siyasi hesabın ötesinde anaların babaların evlat acısı yaşamaması için yüreğini ortaya koyarsın ama çoğu zaman bunun kıymeti bilinmez. Yerden yere vururlar e, diyor. E, yerden yere vururlar seni. Yüreğimi hırpalarlar, onuruyla oynamaya kalkarlar ama e, barışa sadakatle bağlıysan geri adım atmazsın, asla vazgeçmezsin. Tek dileğin ölmeden önce barışı görmektir. Son e, cezaevi ziyaretinde Sırrı Bey aniden fenalaştı. Rengi beyaza kesti, kalbini tuttu, telaşlandık. Doktor, ambulans çağırmaya yeltendik. İzin vermedi. Koridora çıkıp biraz hava aldı. Ahmet Türk ve Pervin Buldan'la gözlerimiz doldu. Ee, daracık hapishane görüş odasında barışı konuşmanın zorluğuyla yutkunduk. Sırrı Bey geri döndü. Her zamanki neşesini takınmaya çalışarak Ahmet abi bu barış meselesini hal yoluna koymadan ölmek yok ha dedi. Orada birbirimize söz verdik. Önce barış, ölümse Allah'ın emri. Sırrı Bey o haliyle dışarı çıktı ve Edirne cezaevi önünde yüreğimiz elimizde geziyoruz açıklamasını yaptı ki gerçekten öyleydi. Kürt, Türk herkes bilmeli ki Türk halkının bu koca yürekli evladı barış için e, bilinenin de ötesinde çok çalıştı, çok emek verdi. Asla çilik yapmadı, ucuz düşünmedi. Haksız saldırılara, hakaretlere çok içerlendi ama hepsini sineye çekerek barış yoluna inatla yürüdü. O nedenle hatrı, kadri, kıymeti çok büyüktür. Sırrı Bey ayağa kalkacak, bu barış illaki olacak ve inşallah o da göğsünü gere gere kendi emeklerinin sonuçlarıyla gurur duyacak. Bunu en çok hak edenlerdensin Sırrı abi. Dualarımız, kalbimiz seninle. Seni seviyoruz Can abim demiş. Ben şeyi bilmiyordum hakikaten. O zaman çıksa e, kalp meselesi e, belli ki belki daha erken E, bir müdahale olacak ama yaptırmamış. Çünkü aile dur diyecek, doktorlar dur diyecek, sevenleri dur diyecek. Buna izin vermemiş. Yani açık o. Barış kolay olmuyor. İnsanın kendisiyle barışması da hiç kolay olmuyor. Aslında öfkemiz kime? Öfkemiz niye? Öfkemiz ikiyüzlülüğe, çiğliğe, yalancılığa. Burada eleştiri yapıyorsun. Sert eleştiride bulunuyorsun birilerine. Çünkü görüyorsun iş kötüye gidiyor. Sonra bir şekilde bir diyalog oluyor. Ya diyorsun ki tamam konuştuk, anlaşalım. Bu sefer vay ona niye küfrediyordun, vay şimdi niye barışıyorsun? Böyle bir iş. Trollerin parası yatınca azıyorlar. Ee, çok söylenmişti Sırrı abi de onlara. Gırgırla söylenmişti. Vallahi böyle e, insanın canını sıkan, insanı zora koşan, nasıl bir e, memlekete düştük, nasıl bir çağa düştük, nasıl insanlarla bir arada yaşamak zorundayız dedirten bir mesele bu. Ayakta kalmak hakikaten zor yani bütün bu koşullarda. Kim bilir Sırrı abi e, bu pıhtı atmalar, bu işte vücudunu sanan, saran o tablo hangi yaşam deneyimlerinin sonrasında bu hale geldi de e, ona son bir direnç, son bir inatla cezaevinde, orada burada kalple ilgili meselelerde e, bir, bir tavır, bir tutum getirmeye bu inada taşır hale koydu onu. Bilemiyoruz, biliyoruz da bilemiyoruz. Yaşayan bilir. Yani yaşayan bilir. Böyle e, acılı bir süreç, sancılı bir süreç. E, sanki bir bayrak yarışı gibi acıyı birisi birisine devrediyor. O devam ediyor. Ama bakın işte Osman Kavala meselesi kaç yıldır sürüyor. Neden söz etsek dönüp dolaşıp kötü insanlara, faşizmin bizi esir aldığı bu iklime geliyor, dayanıyor. Benim size söyleyebileceğim şeyler bunlar. Sağlık diliyorum diyeceğim ama nasıl bir süreç, nasıl bir insan grubu karşısında yaşıyor, o da biliyor. Burada insan en zor akıl sağlığını koruyor.
Kendi payıma düşündüklerim bunlar. Size de teşekkür ediyorum. Olması gereken bilgileri vermeye çalıştık. Hesabımızı da verelim isterseniz. Her gün hesap vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız bize bir biçimiyle destek oluyorlar. Her zaman yanımızda duruyorlar. Her zaman e, omuz veriyorlar. Biz de böyle bu kanalı yaşatıyoruz. İyi ki de yaşatıyoruz. Bakın burada sabah dertleşebildik. Yalnız olmadığımızı anlatabildik.